Şimdi bak konuyu çok dağıttın sevgili kardeşim Timuçin. Ben burada uyku apnesinden, uyku apnesiyle
Uyku ablası değil miydi o ya?
yok uyku apnesiyle alakalı bir şey anlatacaktım. Bak geçen yatıyorum içeride. Sen de zaten buradaydın. Aa, <clears throat> hadi hadi sesler geliyordu. Neyse ben o sesleri böyle saya saya uyumuşum.
O sesler benden çıkmıyordu. O sesler o arkadaştan çıkarken ben de arkadaştan çıkıp gittim. Arkadaş onu fark etmedi bile. Bu benim için çok onur kırıcıydı.
Ne zaman gitti ya? Sabah beraber kahvaltı etmedik mi biz?
Ben gittim bahçe tarafında yattım orada. Çiçeklerle konuşayım dedim biraz. Çünkü burada böyle ahtır ohtur bir şeyler, hani sevmediğim hareketler.
Ben de çok sevmiyorum.
O yüzden ben çıkıp gittim ama o hanım arkadaş devam etti. Ah oh. Şimdi o, o zaman ben varmışım, gitmişim, gelmişim, ne fark etti ki yani? Bu benim çok çok rencide etti beni bu.
Hiçbir şey fark etmez.
O yüzden buradan sesleniyorum. Bu Güray Koca kimse gelsin buraya. Bir görelim onu burada. Bu Güray Koca kimmiş? Bir, biz bir görelim onu.
Koca Güray, koca Güray.
Hey gidi Güray.
Ya her neyse bak unutacağım sonra unutuyorum. Ee, ben işte yatıyordum uyumuşum. Sonra bir gece bir ara bir nefesim kalmış böyle. Uyandım sabah YouTube'dan araştırma yaptım. Meğer uyku apnesi varmış bende.
YouTube'a bunu ne yazıp araştırdın? Bizim şarkımız ne oldu orada? Şarkı çalıyordu.
Şunu aç şunu. O güzel şarkı. YouTube'a şey yazdım sevgili kardeşim Timuçin. Ee, yazdım dedim ki uyudum, uyandım birden kalktım gözlerimi açtım.
Sonra piyano mu çalıyordun rüyanda?
YouTube, YouTube. Ben küçükken hep piyano çalmak istiyordum.
Hani uyudum, uyandım, daha dün annemizin, öyle mi?
Ama bak o aslında Alman marşı biliyorsun değil mi?
Alman marşı. Boş mu?
Aha. Yok. Den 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 den.
Boş bir Alman marşı değil mi? Sayın kardeşim Cenk.
Ben uçtum sevgili kardeşim Timuçin.
Bizim konularımız nerede? Sen not almıştın. O konularımıza bir daha bir göz gezdirelim. Telefonunu almıştın sen.
Telefon almadım ben.
Notumuzu.
Buraya bir şeyler yazdım ama yanlış yazdım herhalde sevgili kardeşim Timuçin.
Benim buraya yazdığım konulara bir bakın.
Yani şimdi bölüm dört sabahtan akşama kadar diye bir not var.
Ee,
Standart giriş ama çıkış diye bir şey yazmamış. Şimdi demek ki standart, yani galiba bu misyoner olan standart.
o zaman
Misyonerde giriş var ama çıkış yazmamışım ya da geliş yazmamışım. Şimdi misyoner olarak bize yardım edecek kadın dişisi misyoner modunda, hani pozisyon demek burada hoş olmaz.
ama bak bir de şey var.
Misyoner modunda, bir lafımı sikme sayın kardeşim.
Peki.
Misyoner modunda uzanınca demek ki buna standart bir giriş yapıp gideceğiz. Ama bu gidişin bir de dönüşü olmalı ki ve bu birbiri ardına tekrar etmeli. Gidiş, geliş, gidiş, geliş. Bu gidiş gelişlerin sonunda gelişme ve sonuç olmalı ve sonuç uzun olmalı. Yani sonuca giden yol uzun olmalı.
Şimdi
Öyle ya, kimi şehirler var. Şehirden şehire gitmek daha zevkli. Bu işte de böyle. Kadın dişisi denen mahlukla sonuca giden yol keyifli. Buraya da nereden geldik?